Evet arkadaşlar, merhabalar. Herkese selamlar. Bu videomuzda e, markamız için nasıl logo yaparız? Bu logoyu ürünler üzerinde nasıl giydiririz? Dış mekanda nasıl gözükür? İç mekanda nasıl gözükür? Loş ortamda nasıl gözükür? Arabanın içinde nasıl gözükür? Gibi sonsuz hayal gücüyle işler yapacağız. Yani sadece logoyu geliştirmeyeceğiz. Logo bir deniz kenarında nasıl gözükür? Bir gemide nasıl gözükür? Arabada nasıl gözükür? Evin içinde nasıl gözükür? Gibi çalışmalar yapacağız. Zaten yapay zekanın da normal logo yapan sitelerden farkı bu. Şimdi birkaç denemeyle başlayalım. X Mutfak adında bir fırınım var. Fırınım var. Fırınım için fırınım için logoya ihtiyacım var. İhtiyacım var. E, bin iki yüz çarpı bin sekiz yüz boyutunda olsun. Boyutunda olsun. E, baskın renklerim, baskın renklerim e, beş, turuncu ve siyah ya da antrasit diyelim. Antrasit, antrasit. Sloganım Ee, nefis lezzetler. Sloganda, sloganda el yazısı kullan. Bir tane bakalım neler çıkacak. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi logo yapan çok fazla site var. Senelerdir var bunlar. Ama bunlar size kategori seçtirir, font seçtirir. Size böyle görsellerle ilgili sonsuz bir hayal gücü vermez. Ama şey der, hayvan mı seçmek istersin, şunu mu seçmek istersin, bunu mu seçmek istersin? Şunu yapamaz bir logo oluşturma sitesi. Geminin içinden kuş çıksın, kuş havaya zıplasın, balıkla kafası çarpışsın, o araya da bir futbol topu çıksın. Bunu ancak yapay zeka yapabilir. Bunları logo oluşturan siteler yapamaz. İşte Chat G P T burada devreye giriyor ve her ne kadar size kurumsal kitler oluşturan siteler olsa da size bir gemide gösteremez, loş ortam, ışık ayarı falan falan, yani imkanı yok. İmkanı yok. Yani New York'ta nasıl gözükür? Daha otantik bir Afrika'da nasıl gözükür benim logom? Futbol maçında nasıl gözükür? Bunların hiçbirini yapamaz arkadaşlar. Şimdi hepsini yapacağız. Yani zeki olan kazanır. Şu videoyu izliyorsanız şanslısınız. Ama defans yapanlar, küçümseyenler sınıfta kalıyor. Öğretmen olarak hepsini şeye bırakıyorum, bütünlemeye. Çünkü yoruldum artık. Ben para kazanıyorum, insanlar da kazansın. Harika bir logo ortaya çıktı. Şimdi diyorum ki kendisine harika bir logo, harika bir logo, harika bir logo. Hemen indireyim şunu da, harika bir logo. Ee, indirelim. Ee, şimdi de şimdi de logomu bir e, bez çanta üzerinde gösterir misin? Çünkü merak ediyorum. Yani müşterim fırına geldi, fırından bir şey alacak. Götürecek, evine götürecek. Ekmek olur, poğaça olur, börek olur, lahmacun olur, ne satıyorsak. Bakalım e, bez poşette nasıl gözüküyor? Bez torbada nasıl gözüküyor? Bekleyelim. Yapabilir inşallah. Tek sorunumuz bu aralar biraz yavaş. Çok fazla şey var galiba. Büyük bir talep var. Herkes bunlarla uğraşıyor dünyada şu anda. Bekliyorum arkadaşlar.
Bekliyoruz. Şöyle logo kalsın karşımızda. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, oluşturdu. Bu da bir bez çanta üzerinde benim logom nasıl gözüküyor? Bunu da görmüş olduk. Şimdi benim dediğim zor kısımlara geliyoruz. Şunları ufak tefek, yani şu, şu yaptıklarımızı logo siteleri yapıyor. Biraz daha uçuşa geçiyoruz şimdi. Şunu bir logo sitesi yapamaz. Yani Photoshop'ta falan yapmanız lazım. Şimdi diyelim ki benim logomu, benim logomu dış bir mekanda, dış bir mekanda, bir outdoor reklam alanında, güzel bir caddede nasıl görünür olduğunu bana gösteren bir görsel oluştur. Şimdi arkadaşlar logomuz var. Şeyi merak ediyoruz. Ya Allah Allah, ben şimdi İstanbul'dan mesela örnek vereyim. Ya Beşiktaş'ta Akaretler Caddesi'ne reklam vereceğim ama acaba caddenin renkleriyle nasıl uyum sağlar? Ne olur? Açık havada nasıl durur? Gibi gibi. Anlatabiliyor muyum? Ya bunlar gerçekten doğru kullanılan çok iyi araç arkadaşlar. Doğru kullanılan çok iyi araç. Şunları ben indireyim bu arada. Bu da gitti. Bunu da indirdik. Bunu da indirdik galiba. Tekrar indireyim de. Bazen böyle iki cevap veriyor. Hangisi senin için daha doğru diyor. Kendini eğitiyor. Hep söylüyoruz. Yapay zeka öğrenen bir şey. Bizi kullanarak kendini eğitiyor. Bu da güzel arkadaşlar. Yani çift şey yaptı. Ee, çift alternatif veriyor. Öğreniyor işte arkadaşlar. Yapay zeka böyle bir şey. Yani ben hep söylüyorum. üç dört günde bu hale gelen bir şey üç haftada, üç ayda, otuz haftada ve üç yılda nereye gelir? Ve otuz yılı söylemiyorum. otuz yılda zaten Allah sonumuzu eylesin. O zaman biz görmeyiz zaten de.
Şimdi bakın bu da işte öğrenme olayı. Bakın beni kullanarak, benim beynimi kullanarak öğreniyor. Bana diyor ki hangisini seçiyorsun? Tabii ki her insan farklı şey seçer ama akıllı yani. Burada öğrenme metodolojisini öğreniyoruz. Yapay zeka bizleri kullanarak kendini eğitiyor. Abi süper ya. Bakın. Bir, logomuzu yaptık. İki, logomuzun bir caddede nasıl gözüktüğünü. Abi çok iyi ya. Şunu indireyim arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi de şöyle bir şey diyeceğim. Çok garip. Diyelim ki, diyelim ki, diyelim ki müşterim bir sandviç aldı ve ben bunu bir tane yağlı kağıt ile sardım. Şimdi de logomu böyle bir senaryoda giydir ve göster. Anladınız değil mi arkadaşlar? Yani e, bir sandviçi yağlı kağıt, kendi logomuzun olduğu, hani üzerine kaplarsınız ya sandviç yaptıktan sonra müşteriye. Hani bakalım bir de orada nasıl gözüküyor. Bakalım bu kadar yakalayabilecek mi? Yani iyice şimdi yavaş yavaş yapay zekayı zorluyoruz. İyice zorlayalım bakalım. Nereye kadar gidecek? Bakalım yapabilecek mi? Aa çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bunu da yaptı. Harika ya. Gitgide <laughs> aşık oluyorum yani. Bu ne? Bir şey istemedik senden. Geç bunu. Ee, şimdi diyelim ki bu kişiliği sevdim mi diyor. Anlamadım. Neyse her şey yolunda yani. Şimdi arkadaşlar her şey harika. Başka ne olabilir? Mesela X mutfak. X mutfak. Bir de mesela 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 eğer e, bir deniz kenarında küçük bir dükkanım Olur ise logom nasıl gözükür? Merak ediyorum. Bunu camıma giydirir misin? Arkadaşlar, Alaçatı'da dükkan açtık. X Mutfak diye. Cam mekanı, cam mekanımız da büyük. X Mutfak diye giydireceğiz ya. Bakalım nasıl gözükecek. Onu hayal ettireceğiz şimdi. Evet, bekliyorum arkadaşlar. İnşallah kastırmaz. Güzel bir şey geliyor galiba. Şimdi çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bir sahil kasabasında dedik, eğer ben bu X Mutfak'la alakalı bir fırınımı bir sahil kasabasında bir franchise verirsem, şube verirsem nasıl durur? Mesela. Abi çok iyi ya. Bakın bir sahil kasabasında bir hayal kurdurdu bana. Dükkanım nasıl duruyor? Şöyle diyeyim. Biraz daha zoom out yapıp insanların da geçtiği bir caddede gösterebilir misin? Ayrıca logomda arka planı kaldıralım. Şeffaf şekilde cama tam olarak giydirelim. Giydirelim. Bakalım nasıl duracak.
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir serüven oldu. Ya dediğim gibi hayal gücü bu. Benim hayal gücüm bu. Bu kadar çalışıyor. Ben bu kadar yapabiliyorum. Düşündükçe farklı şeyler de ortaya çıkar. Evet. Bir yandan da düşünüyorum nasıl bir senaryo işimize yarar. Mesela e, heh, güzel bir fikir geldi aklıma. Ürünlerimizi taşıyan bir kamyon olmalı değil mi? Kamyon yani güzel şık. İşte üretim yerinden şubemize taşıyan. O da boş boş gitmesin sokaklarda. O da reklamımızı taşısın. Aa, çok iyi oldu. Arka planı kaldır dedik. Arkadaşlar çok iyi oldu. Ya gerçekten caddeyi falan da yaptı. Aman Allah'ım. Vallahi pastane açasım geldi. Çok iyi. Çok iyi. Bunu da indiriyorum. Çünkü sunum yapacağım. Son bir tane daha yapayım. Şimdi de benim logomu e, ürünlerimi taşıyan, ürünlerimi taşıyan kamyonuma, kamyonuma giydirmek istiyorum. Yani fırın kamyonu. Bana hayal ettirir misin? Hayal ettirir misin? Bu da son olsun. Ya bu sonsuz. Kaleme bastırın, deftere bastırın. Ya ama tabii burada ticari bir zeka ile düşünüyorum ben. Gerçekten bu fırını açmak istiyorum. Parayı, bütçeyi hazırladım. Logo aşamasındayım ama bana bir böyle bir empati yaptırsın, bir hayal kurdursun, beni bir heyecanlandırsın istiyorum. Bu da güzel olacak gibi. Ne dedik? Fırın kamyonu. Fırın kamyonu. Neden? Şehrin içinde benim ürünlerimi bir yerden bir yere taşırken yine hem markamın reklamı olsun hem de açık havada nasıl gözüküyor bakıyoruz. Bir tane şey yapalım ya bitmeden. üç D, üç D nasıl gözüküyor? Hayal ettirsin bize. Ha şey yapacağım. Aklıma geldi bak, çok sempatik bir şey yapacağım. Sempatik bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok şık oldu.
O çok iyi ya. <laughs> Çok güzel oldu. Bir tane de arkadaşlar şey yapalım. Bir tane şey yapalım. Fırının içini, içini hayal etmek istiyorum. Hayal etmek istiyorum. Sanki fırınımın, fırınımın içinde benim çalışanım, mutfak önlüğü var. Önlükte benim logom var. Logom var. Ve e, satış yapıyor. Mekan içi bir tasarım oluştur. Süper. Bunu da bitirelim. Bu da olsun da bitsin. Bu da çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini ben indireyim. Canva'ya manva'ya alayım, bir şey alayım da yan yana. LinkedIn'de post olarak paylaşalım. İnsanların işine yarasın. İnsanlar abi çok iyi ya. Delireceğim ya. Harbiden çok iyi. Çok iyi. Ya tümü yani on on beş dakika içinde bitti ya. Abi çok iyi ya. Harika değil mi arkadaşlar? Çok iyi, çok iyi. Şunu da indirin, bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize bu arada dikkat edin. Bitsin bu. <laughs> Abi çok iyi oldu ya. Şunu da indirin. Arkadaşlar her şey için teşekkürler. Her şey için çok teşekkürler. Mükemmel oldu. Hiçbir logo programı bunu yapamaz. Hiçbiri. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz.